Allah vermiş haznesinden, açmış ulvi kapıyı, kurmuş Malatya Darende'ye mekanı Somuncu Baba. Bu mübarek diyardan Hamidüddin Veli Hazretlerinin Hicaz'dan dönüşte on yıl kaldığı, vefat ettiği ve bu mübarek mekanda inzivaya çekildiği, zikrettiği, ilim ve irfan adına talebeler yetiştirdiği mübarek beldedeyiz. Öyle bir mübarek belde ki o seyr-i sülük, o tasavvufi neşe hiç kesilmemiş. Somuncu Baba'nın on ikinci kuşaktan torunu olan, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın da otuz altıncı kuşaktan torunu olan Seyyid Osman Hulusi Efendi Hazretleri Birinci Dünya Harbi'nde bin dokuz yüz on dört yılında bu mübarek beldede doğmuş. Hatip Hasan Efendi'nin oğludur. Onun mekanında, onun ocağında pişer. yedi yaşındayken Sivas'tan bir rüzgar esmiştir, bir aşk eri gelmiştir. O İhramcızade Hazretleri'dir. İhramcızade Hazretleri birkaç çocuğun oynadığını görünce dostu Hacı Mustafa Efendi'nin evine gitmek ister. Beni kim Hacı Mustafa Efendi'nin yanına götürecek deyince Osman Hulusi Efendi hemen ben götüreyim. Osman Hulusi Efendi onu dağların taşların arasından götürmektedir. Osman Hulusi Efendi'deki o feyzi himmeti bilen, anlayan, gören İhramcızade Hazretleri, sen bizi nereden götürüyorsun? Efendim, ben sizi yar yolundan götürüyorum. Ben sizi kestirmeden yare götürüyorum der. yedi yaşındaki bir çocuk. En nihayetinde Hacı Mustafa Efendi'nin yanına götürünce hemen cebinden para çıkarmak ister. Osman Hulusi Efendi'ye harçlık verecektir. Efendim, ben sizden para istemiyorum. Ben sizden himmet istiyorum der. Ve dua buyurur İhramcızade Hazretleri. Ya Rabbel Alemin, bu çocuğa himmet ver. İhramcızade Hazretlerinin duası alanın sırtı yere mi gelir? Artık gönlündeki o iman, gönlündeki tasavvufi neşe, gönlündeki aşk neşesi dolup ve taşmaktadır. Osman Hulusi Efendi aynı zamanda bir zanaat ehlidir, bir sanat ehlidir. Allah dostlarının kazançları hep alın terindendir. Türkistan'dan, Balkanların ve Anadolu'nun manevi mihmandarı Ahmet Yesevi Hazretleri tahta kaşık oymacılığıyla geçimini idame ettirir. Somuncu Baba somun yapar Bursa'da. Ekmeklerini, o tertemiz ekmeklerini satar, geçimini idame ettirir. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri ekincilerin piridir. Ve Hazreti Nuh Nebi'den gelen o sanatı alan Osman Hulusi Efendi Hazretleri de marangozcuların piridir. Hatta camiyi marangozlarını bizzat kendi yapmaktadır. kırk küsür yıl camide İmam Hatiplik görevini yapar. Aynı zamanda toplumun öncüsüdür, kanaat önderidir. Elime bir taş bulsam, memleketimin inkişafı için, bu insanların tekamülü için kullanırım diyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir yanda İmam Hatiplik vazifesi, bir yanda İmam Hatip liselerini yaptırıyor ve onların da öğrenci derneklerinin başkanlığını yapıyor aynı sıra. İlahiyat Fakültesini getiriyor Darende'ye Osman Hulusi Efendi. Malatya'ya giden bir hasta hanımefendi, çocuk, gebe hanım vefat edince yolda bu olaydan çok müteessir olan Efendi Hazretleri buraya hastane yapılmasını işaret ediyor. Hastanenin yerini alıyor. Daha sonra oğlu Hamidüddin Efendi Hazretleri orayı tamamlayacak ve bugün Darende'de iki yüz yataklı hastane var. Darende Allah dostlarının mührünü vurduğu ve Somuncu Baba'nın, Osman Hulusi Efendi'nin rüzgarının tesiri halen daha devam etmektedir. Malatya'ya gelenler, Anadolu'ya gelenler, Anadolu'nun her bir tarafından yazın ve kışın günde yüzlerce ziyaretçi Darende'ye koşmaktadır. Bu da o velilerin, o Allah dostlarının tasarruflarının devamıdır. Darende'de hemen Somuncu Baba'yı ve Hulusi Efendi Hazretlerinin mübarek kabirlerini ziyaret ettim. Feyz aldım. Evliya Çelebi'nin işaret ettiği gibi Havz-ı Kevser'in sanki dünyada bir yansıması olan, dünyada bir nüvesi olan Kudret Havuzu'na girdik. Kudret Havuzu'nda kayaların içerisinde o suyun gürül gürül kaynadığı kaynaktan şerefyab olduk. Dertlerimize derman bulduk. Maddi ve manevi olarak kendimizi rektefeden geçirdik. Darende'nin o güzel insanlarıyla, Osman Hulusi Efendi'nin yolunu takip eden o muhterem Necip kardeşlerimizle hemhal olduk. Anadolu'muzun her bir vilayetinin manevi sahibi var. Anadolu Allah'ın izniyle kıyamet sabahına kadar payidar kalacak. Devletimiz ebed müddet kalacak. Nasıl Çanakkale Savaşı'nda görünenin önünde görünmeyen kahramanlar vardı. İngilizler ne diyordu? Biz Çanakkale'de Osmanlıları yenerdik yenmesine ama yeşil sarıklılar savaşıyorlardı. Kıbrıs'ta, Kıbrıs Harekatı'nda yetmiş dörtte Allah dostları uçakların Benzinini doldurdu. Orada harp etti. on beş Temmuz'da elinde adamın silahı bile yok. Ama gönlünde bir iman var. Tankların önüne yattı. Ben vatanımdan bir karış toprak veremem. Çünkü bizim insanımızın yediden yetmiş yediye her biri mutasavvıf erenlerin huzurundan manevi lezzetlerini almışlar. Bu topraklar var olduğu müddetçe manevi erenler bu topraklardan zayi olmayacaklar. İnşallah kıyamet sabahına kadar yeni Osman Hulusi Efendiler, yeni, yeni Somuncu Babalar, yeni Hacı Bayramlar yetişecek ve Anadolu'daki insanların gönüllerini fethedecek. Bakın muhterem kardeşler, bir sürü sultanın adı unutuldu belki, zenginlerin adı unutuldu, makam sahiplerinin adı unutuldu. Ama Yunus Emre yaşıyor. Ölümünden sekiz yüz yıl geçti. Anadolu'da on üç yerde Yunus'un mezarı var. Hatta Azerbaycan'a gidin diyorlar ki bizim Yunus. O Allah dostları mezarlarını ve makamlarını gönüllere oturttular. Unutmayalım ki hakiki bir okul Allah dostunun gönlüdür. Allah dostunun gönlünden çağlayan o şelale bizleri ne yapar? Tenvir eder. Onun için bizler manevi mihmandarlarımızla hayat buluruz. Anadolu'yu, Anadolu Müslümanlarını diğer Müslümanlardan ayıran en önemli fark İslam'ı sufi gelenekle yorumlamasıdır. Gönülleri yıkmamasıdır. Ne diyor Yunus? Gönül çalabın tahtı, yani çalap Allah demek eski Anadolu Türkçesinde. Çalap gönüle baktı. İki cihan bedbahtı kim gönül yıkar ise. Gönül yıkmayan bir medeniyetimiz var, onu devam ettireceğiz. Ve şuradan, şu mübarek diyardan şu sözlerle sözlerimi hitama erdirmek istiyorum. Diyoruz ki bayrağı elden bırakma, duayı dilden bırakma, aşkı gönülden bırakma, Somuncu Baba'yı, Osman Hulusi Efendi'yi ziyareti bırakma. Allah günümüzü günümüzden âlâ eylesin, kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden hayırlı eylesin. Kalbin sahibine emanet olun.